Selamlar millet, ben Narutcnr. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün YouTuber Life oynayacağız. Evet, Roblox'a değil, orijinal YouTuber Life oynayacağız. Hadi bakalım videomuza geçelim. Bir dakika, çok siyah olduk. Ben gerçek tenimi yapacağım, bakayım. Bir tık açık. Böyle olabilirim. Bakayım bana. Yok, böyleyim işte. Aynı böyle. Saçlarımız. Bu arada oyunun sesi çok geliyor. Sesini kısacağım biraz da. Saçlarım böyle. Rengini ayarlayabiliyor muyum? Evet, ayarlıyoruz. Rengi kahverengi gibi ama siyah yapayım ya. Gözlerim kahverengi. Şöyle bir şey. Ağzımı saçma sapan. Bu ne? Böyle kız ağzı mı ya? Normal ağız yaptık ya. Bıyığım var böyle siyah. Şaka şaka yap. Şöyle bir şapka taksak yakışıklı oluruz. Ben şapka takmıyorum o yüzden. Üst olarak bu nasıl? Böyle. Böyle. Şöyle. Böyle iyiyiz. Tamam. Altımızda böyle. Ayakkabı şöyle yakışır ona. Gözlük. Şöyle bir gözlük. Ve yaptık. Böyle bir gözlük takalım. Süperstar, sosyal, mosyal, parti hayvanı dahi. Aç gözlük. Ben nasıl bir insan? Süperstar değil, dahiyim ben. Geçelim. Oyun, müzik, oyun. Adını gir. Adım Çınar ve soyadımı da vereyim. Soyadım olmuyormuş, olsun. Kanalımızın adı Narutcnr. Tamam, güzel. Bu arada oyunun sesi biraz fazla, evet. İlk video çekmek falan filan. Şimdi şuradan biraz sesini kısacağım. Durun bir dakika. Ekranı kapattım 2 dakika. Evet. Fareyle tekerleğiyle şey döndür. Yaklaştır. Sol tuşla mı? Hangi sol tuşla? Sol tuş ile hareket ettir. Değil mi sol tuş? Evimiz güzel. Sol tuş. Sol tuşun ne var? Sol tuş hangisi oluyor? Bu oldu. Yakınlaştırma. Sol tuş. He, yürütmeyi diyorum. Oh, shit.
Şimdi rafa tıkla diyor. Rafa mı? Rafa tıkladık. 7 Aralık'ta çıkmış bir oyun var. Çok düşük. Oynanış videosunu seçelim. Filtre yok. Tek yönlü, çözünürlük, dijital. Planet Empire 2 oynadım. İlk video. Hadi bakalım. Aha. Bu kolay bir meydan okumanın üstesinden geldim. Kutlama çığlığı verelim. Oyun özeti. Komik olmayan yorum. Bitti mi bu kadar? Koy. Başlık ekleyelim. Edit yaptık şimdi. 47, 76 ilgi falan filan. Yeni puan 5. O yorumlara bakabilirsin. Ödül alacağım diyor. Okul hayatı. Öğrencisin sen diyor. Yorumlara bakalım. Abi dur. Tamam lan dur. Neyse tamam, hadi okula gidip gelsin sen. Olmaz editör. İyi not. Aha izleniyor. Bayağı çalıştık galiba. Ocağın 3'ündeyiz. Kazandık da. Yeah. Alışveriş yapmak için bilgisayar tıkla. Bunları öğreneyim zaten keseceğim videoyu. Sizden biraz sesini kısayım. Tamam. Ne yapacağız? Zamazingo'muza girelim. Son sürüm. League of Legends mı? LoL çıkmış galiba. League of Giants. Bu oyunu aldım. Ne kadar paramız var? Para bitti anasını satayım. Tamam, yeni oyun aldım diyor. Oyun ne? Televizyonda oyun oynayabiliyor muyuz? Yok, oynayamıyoruz televizyonda. Konsol mu istiyorum? Ne istiyorum? Bakayım. Uyuyalım. Yorgunluğumuz nerede yazıyor? Ha, üstte varmış. 1.1 sent.
Yorumlara bakalım satayım. Çok düşük. Diyeceğiz şimdi oyun seçeceğiz. Bir 2-3 dakika şey yapacağım normal bir. Hadi bakalım. Hedefe ulaşmadan önce sonra ilk pozisyonu geçtim. Kutlama çığlığı. Ne olduğunu anlamadım ama bir şey bastım herhangi. Üstte de şeyler var. Video istatistikleri varmış. Komik olmuyor. Enerji bitti. Bunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Bunu böyle koysak. Başını sonuna ekledik. Yumuşak odak başlık. İşle diyelim. İlgimiz yüksek. Oyun güzel. Burada da deneyim meneyim falan filan. Neyse arkadaşlar, videoyu öğrendiğiniz oyunu. Ben önemli yerlerde başlatırım, önemsiz yerlerde şey yaparım. Hadi git ders çalış. Tamam, geldik. Uyuyalım. Yemek yiyelim. Şunu yiyelim. Alışveriş. Buradan bir klavye alalım. Bir de webcam alalım ya. Bir e-posta okumaya devam et. Para kazan. Güzel. Şu annemiz herhalde. Gidelim ders çalışalım. Şu ders çalışsın. Yeni oyuncu isteyelim. Bu kadar mı? Ne ya? Yanına ekle, tamam. Video ilgi yüksek, oyun da güzelmiş. Video yayınlansın. Sonra biz de bir ders çalışalım. Videolarım güzel falan filan. Arkadaşlarımız. Aha, annemiz bize sarıldı. Şöyle bir tane bir kişi birisiyle Anne, bu hafta dersine eşit çalıştım. Tebrik ederim. Aynı böyle devam et. Geçici işlerde miktar. Aa, çalışabiliyoruz. Güzel. Ha, bu ne? Aa, çocuk bunu oynamamı istemiş. Hangi oyunu? Hangi oyunu istedi? Bu mu? Yok, bunda iki kere video çekmişiz. Bu bizde vardı. Bunda oyun oynamamı istemiş. Oynanış. Çocuk bizden video istedi la. Hemen attık. Hemen çekelim videomuzu. Bu arada ilgiyle şey artmış.
Bu arada az önce çektiğimiz videoda gönderilmiş. Şu arkadaş geldi. Bize teşekkür edecek galiba. Bu arada tanıtma geldi. Tanıtacağız videomu. Ha. Video yüklediğiniz için teşekkürler arkadaşlarım, bu işten ne kadar iyi olduğunu bahsedeceğim. Oyun oynayacağım diyor. 100 dolar vereceğim. Toplantıya git. 100 dolar elde et. Telefonundaki aktivite falan filan. Abi oyun bu arada bayağı karmaşıkmış. Ben Marisa. Burada kız var mı? Marisa kız. Rachel Phoenix. Phoenix mi? Phoenix nerede? Phoenix'le konuşalım. Russell'le gidelim konuşalım. YouTube'da tanışanlar. Telefonda bulunan takvimdeki şöyle sınav tarihi Game World 10 Şubat. 10 Şubat'ta bilet fiyatı 100 dolar ve bizim 33 dolarımız var. Gidip çalışmamız lazım. Ve sınav tarihi 31 Ocak. Çok güzel. Evet, gidip birazcık çalışalım. 6 saat çalış, sonra gel uyu. Sonra ders çalış, sonra yemek ye falan. Bu arada arkadaşlar videomuz 5000 izlendi. Videonun sonucuna geldik. Paraya gerek yok. Paraya gerek yok. Ve YouTube varmış burada. YouTube'da da bakalım, sıralamada 50.yiz babu. Birinci adam 30.000 abone. Hadi bakalım. Birazcık ders çalışalım, sonra çalışalım. 35 dolar alsın. Kalkinen sohbet etmek ister misin? Hayır, teşekkürler. Çok sohbet ettik. Oyun çekelim. Arada YouTube'da dışladık. Biraz video çekelim. Oynanış videosu. Videoyu başlat. Bu işte ya. Ha, bu. İlgi gitmiş mi falan. Düzeltirim abi. Uyuyalım. Yemek yiyelim. Evet, sinemaya gidelim hadi bakalım. Ne yapıyor? Aha, giyiniyoruz. Ne giyinelim? Gittik. Ne yapıyoruz? Müzik hakkında konuşalım mı?
Blah blah. Blah blah.
Neyse yürü yani, niye konuşuyoruz? Hayırdır kral sen burada? Bunlar kim lan? Çıkın lan buradan. Oo, benim fotoğraf çekiyorsunuz. Geçeyim şuraya. İkimizin fotoğraf çekiyor. Çek çek çek. Aha. Poz vermek için.
Tamam, bu kadar bir poz vermek yeter. Seni kimse tanımıyor. Bak döverim seni ha, koruma. Koruma koruma. Neyse girelim içeri. Yan koltuğa oturduk, hadi bakalım. Bir YouTuber'la beraber oturuyorsun lan bak. 1691 abonemiz var, 7000 kişi izliyor. Oğlum benim izlenmem daha fazla bundan ama abonem daha düşük. Neyse. Lan eve geldik ya. Dur bakalım videomuz ne olmuş. Tanıtalım videomuzu. 20 dolar. Bulmayan kalmış. Tanıtınca daha fazla mı kazanırız? Gidelim. 18 Ocak'mış bugün. Ders çalışalım. Sonra gelelim yemek yiyelim baba. Sonra gidelim çalışalım. 4 saat 20. Video 5000 izlenmiş. 80 yok 8 dolar yok 11 kaç dolar 11 dolar kazanmışım, 20 dolar harcamışım ben. Ne anladım bu işten? Annem ne dedi bana? Anlıyorum. Müzikli gülüş diyelim. Annemiz bizi bekliyor. Hadi bakalım. Videomuz paylaşılmadı mı hala ya? Eğer ders çalışmaya başlamazsan sana bugün ceza vereceğim. Videomuz yüklendi bakalım. Tanıtalım videomuzu. 40 dolar tanıtamıyor muyuz? Gidelim ders çalışalım o zaman biraz. Sonra gelelim uyuyalım. Video gönderiliyor. 76 ilgi falan filan. Yayınlayan video.
Evet arkadaşlar, video paylaşıldı. Videomuzu paylaştık. Hadi bakalım. Bu video bayağı beğenmiş. Bir gönderelim bir şey ya. Şimdi iyi izlemeler devam ediyor. Ve sınav tarihimiz 100 dolar verdik bu bilete. Hadi bakalım. 10 Şubat'a kadar ben de video çekeceğim. Siz de öyle hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz. Yani arkadaşlar sınav tarihi gelene kadar bir sürü video çekeceğim. Söz. Bir video daha paylaştık arkadaşlar. Sınavımız var. Sınavda yüksek almamız lazımmış. Sınava gireceğiz. Yatalım. Hadi bakalım. Çınar. Allah zihin açıklığı versin. Yeni bir video türünü açtın. Biraz takipçi kazan falan filan. Evet, gidiyoruz sınava. Hadi bakalım kalacağız mı gideceğiz. Bu ayın finali ve notum B artı. B artı almışız. Çok akıllı birisiyiz herhalde. Helal olsun bize. Okul bir daha sınav var mı bakalım. 31 Ocak sınav bitti. Annemiz geldi yanımıza. Kızacak mı? Yok. B artı aldık oğlum, niye kızsın? Aldık. B artı 50 dolara hak etti mi? Sen kralsın abi. Teşekkür ediyorum falan. Başka sınav var mı? Aa, 28 Şubat'ta bir tane daha sınav var. Bu sınavı geçtik zaten. Bir daha çalışacağız. 10 Şubat'ta buna gideceğiz. Bakalım. 10 Şubat'a kadar simüle ediyoruz arkadaşlar. 10 Şubat'ta beraber tekrardan görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, aldığımız şeyler geldi. Bir tanecik monitör aldık kendimize. Annemizin verdiği parayı, Allah razı olsun annemizden. Basit açma falan. Şimdi 10 Şubat'a kadar görüşürüz arkadaşlar. 10 Şubat'ta tekrar geleceğiz. Evet arkadaşlar. Kızı davet ettik eve. Hadi bakalım. Aha, flört.
Ah.
Ya beni üzdü şerefsiz. Al şunu. 2 dakika. Evet, bir videoda ortak çalışalım.
Aha. Evet arkadaşlar, bu arada kızla beraber video çektik ve 99 ilgi falan filan oldu. Hadi bakalım. Flört edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Hediye verelim.
Ta-da! <laughs>
Evet, 10 Şubat'a geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık 10 Şubat'tayız ve artık Game World'a gideceğiz. Toplantıya gidiyoruz. YouTuber'larla tanışacağız. Ve şu ampulü yeni gördüm arkadaşlar bu arada. Ampul çok güzel bir ampule benziyor. Şapka takamıyoruz. Böyle gidelim yine etkinliğe. Hadi bakalım. 20.000 izlendi bu arada bu video. Kız arkadaşımla diye paylaştım. İlk defa geldim. Oyun oynayacağız şimdi.
Blah, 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 blah.
1000 puan istiyor.
Blah, blah.
Tamam, hemen 1000 puan yapalım. 1000 puan yapmamız lazım. Hadi. Tık hızlıca, tık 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 1 250 puan. Tık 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 lan oğlum. Of. Hızlı hızlı yapmamız lazım bunları. Böyle bunu, böyle bunu, böyle böyle 994 puan. Çok güzel. Böyle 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 böyle. 1252 puan. Helal be. Şöyle hop. Ekstra zaman aldık. Çok güzel. Bir saniye kala. 1200 puan yaptım ben. Ödül aldım. 100 dolar. Aldım abi. O kadar kazanmışız. Yok, taşımıyoruz.
Rachel sohbet etme. Hayır, Rachel konuşmak istemiyorum. Hadi bakalım. Neyse, bu video buraya kadar olsun. 100 bin kişi, 100 bin izlenmişiz. Bu video buraya kadar olsun arkadaşlar. Zaten 50 bir saat video oldu. Ben bunu nasıl editleyeceğim? Nasıl şey yapacağım? Sınav tarihi varmış. Abone olmuşuz ilk videoda. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Marcia tanışmak için konuşalım mı? Hayır, artık seninle konuşmuyorum. Üzgünüm dostum. İyi kızdan olsun. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar. Kalın sağlıcakla kalın. Narutcnr kalın. Dur bir dakika.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ben kaçtım.